Merhaba arkadaşlar. Bugün size İslam tarihi konusunu anlatacağım. Bu başlık altında İslamiyet öncesi Arap Yarımadası, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemi, arkadan dört halife dönemi, Emeviler ve Abbasiler dönemini anlatacağım. Önce İslamiyet öncesi ve İslamiyet doğduğunda dünyada durum nasıldı? Bir kere Arap Yarımadası'nın kuzeyinde bir ne imparatorluğu var? Bizans İmparatorluğu var. Doğuda bir Sasani Devleti İran var arkadaşlar. Orta Asya'da bir Köktürk Devleti var. Zaten üç yüz yetmiş beş kavimler göçünden sonra biz biliyoruz ki Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştı. dört yüz yetmiş altıda Batı Roma yıkılmıştı. Doğu Roma ne olarak kalmıştı arkadaşlar? Bizans olarak kalmıştı. Bakın bunlar İslamiyet doğduğu sırada var olan büyük devletler arkadaşlar. Devam edersek şimdi, devam edersek e, haritada da e, bu devletlere tekrar bakalım sizinle. Bakın Bizans İmparatorluğu, Köktürk Devleti, Sasaniler, İran, Arap Yarımadası'nın bulduğu, bulunduğu alanda burası Hicaz bölgesi zaten. Bu bölge arkadaşlar işledikçe anlatacağım size. Şimdi İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'na baktığımızda ilk vurgulayacağımız şeylerden bir tanesi siyasi birlik yoktu. Neden? E, çünkü kuzeyde ve güneyinde farklı devletler vardı. Çöllerde de kabileler halinde göçebe yaşayan farklı gruplar vardı. Mesela Seba, Main, Himyeri, Tedmür, Gassani gibi birçok devlet vardı. Bu Arap Yarımadası'nda İslamiyet öncesinde siyasi birliğin olmadığını gösterir. E, ayrıca arkadaşlar zaten bakın buradan soru da geliyor. Siyasi birlik sağlanamamıştır da. Neden? Çünkü kabilecilik ve kan davaları olduğu için İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda ne sağlanamamış? Siyasi birlik sağlanamamıştır. Aynı zamanda İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda ne de yoktu? Dini birlik de yoktu. Putperestlik, Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, Haniflik gibi dinler vardı. E, Mecusiler ateşe tapanlardı mesela. Haniflik, Hazreti İbrahim'in dinine inanan, tek bir Allah'a inanan bir gruptu. E, bakın dini birlikte yoktu. Mesela Mekke'de putperestlik daha yaygınken Yahudi'de, Yahudiler Medine'de daha çok yaşıyorlardı arkadaşlar. İslamiyet öncesinde Kabe kutsaldı. Bu çok önemli bakın. Kabe İslamiyet öncesinde de kutsaldı. Araplar Kabe'yi ziyaret ederdi, putlarını yenilerlerdi. Bunu da unutmayalım arkadaşlar.
Devam ediyorum şimdi. Topluma gelince İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda toplum ikiye ayrılmıştı. Bedevi ve Hadari. Bakın Bedeviler çöllerde yaşayan, hayvancılık ve yağmacılıkla geçinen grupken Hadariler, diğer adı medenidir, şehirlerde ve köylerde yaşayan, tarım ve ticaretle uğraşan gruptur. Mesela Mekke ticarette çok ön plandayken Medine ve Yemen'de tarım çok gelişmişti. Ayrıca toplum sınıflara ayrılmıştı ve kölelik vardı arkadaşlar. Bakın kölelik çok yaygındı. Kadın bu dönemde, İslamiyet öncesi dönemde değersizdi. Ataerkil, erkek egemen bir toplum yapısı hakimdi. Kız çocuklarını diri diri gömüyorlardı, kuyulara atarlardı, faloklarına inanırlardı. O yüzden İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'na biz ne dönemi diyoruz? Cahiliye dönemi diyoruz. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'na ne diyormuşuz arkadaşlar? Cahiliye diyormuşuz. Bakın kölelik çok yaygın. Aynı zamanda kadın değersiz, farklı bir toplum yapısı olan bir grup. Devam ediyorum şimdi. Mekke'nin yönetimi özeldi arkadaşlar. Darün Nedve denilen soylulardan oluşan bir meclis tarafından yönetiliyordu Mekke. E, ki Mekke ticarette çok önemli olduğu gibi dedim ki Kabe İslamiyet'ten önce de kutsal olduğu için bir din merkeziydi aynı zamanda Mekke. Halk seyyid ve şeyh denilen kişiler tarafından yönetilirdi arkadaşlar. E, yine Hılful Fudul denilen Peygamber Efendimizin de İslamiyet'ten önce üye olduğu, övgüyle söz ettiği bir kurul söz konusudur. E, bakın Hılful Fudul böyle kimsesizlere, haksızlığa uğrayanlara yardım eden, destek olan bir kuruldu. Haram aylarda arkadaşlar, Araplarda böyle bir inanış vardı. Savaş yapılmazdı. Kabe ziyaret edilir, Ukaz panayırı açılır, ticaret yapılır. Özellikle çiziyorum altını, şiir yarışmaları düzenlenirdi. Zaten İslamiyet öncesi dönemde Araplarda şiir, edebiyat, güzel konuşma, e, belagat sanatları oldukça gelişmiştir. Hatta birinci gelen şiiri e, Kabe'nin duvarların, duvarına asarlardı. İşte İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'ndaki bu e, faaliyetler kültür birliği oluşmasını sağlamıştır. Bakın siyasi birlik yok, dini birlik yok ama e, bu yapılan şiir yarışmaları, haram aylarda insanların bir araya gelmesi ne oluşturmuştur? Kültür birliği oluşturmuştur arkadaşlar. E, size ek bilgi, haram aylarda e, oldu da savaş olduysa bu yapılan savaşlara da ne deniyormuş? Ficar savaşları deniyormuş arkadaşlar. Ee, İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın bir haritası yeniden karşımızda şimdi. Az önceki haritanın daha belirgin bir şekli arkadaşlar bu. Bakın İslamiyet doğduğunda bir Bizans İmparatorluğu'ndan söz ettik. İran'da Sasanilerden söz ettik. Orta Asya'da bir Köktürk Devleti'nden söz ettik. Bakın Arap Yarımadası'nın olduğu alan yeşil alan arkadaşlar. Hicaz, Mekke, Medine'yi de içine alan bir bölümdür.
Bundan sonraki dersimizde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki gelişmeleri işleyeceğim, anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik size kolay gelsin. Görüşürüz.